Ediyorum Sayın Özcan. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakanımız, değerli bürokratlar, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sağlık hizmetlerinde durum giderek kötüleşiyor. Sağlıkta çağ atladık dediniz, hastalar randevu alamıyor. Yoğun bakım yatakları yetmiyor. Hastanelerde uzun kuyruklar var. M R tomografi için bir yıl sonraya gün veriliyor. yirmi dakika olması gereken muayene süresi üç dakikaya düştü. Doktorlarla hastalar karşı karşıya getirdiniz. Sağlık emekçileri şiddete uğruyor. Binlerce doktor yurt dışına gitti. Bu sayı her gün artıyor. Sağlık sektörü çöküyor. Değerli milletvekilleri, Düzce'nin sağlık alanındaki sorunlarına değinmek istiyorum. Düzce'nin en büyük iki hastanesi olan Eğitim Araştırma ve Atatürk Devlet Hastanesi'nde yoğun bakım yatak sayıları yetersiz. Randevular sorunlu. Cihazlar eksik. Doktor az. Düzceliler tedavi olamıyor. Sayın Bakan, Düzce Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidin. Hasta kuyruklarını görün. Tedavi olması olmayan hastalığın halini görün. Hastane kapılarında çocuklar için bekleyen anne ve babaları görün. Milyonlarca sığınmacıya ücretsiz sağlık hizmetleri veriliyor. Ancak Düzce Üniversite Araştırma Hastanesi'nde bizim vatandaşlarımızdan para isteniyor. Parasız hiçbir hastaya müdahale edilmiyor. Sadece parası olanın tedavi olduğu bir noktaya geldik. Düzce Üniversite Hastanesi'nde hocalar hastaları muayene etmiyor. Muayeneleri asistan ve öğrencilere yaptırıyorlar. Kendileri sadece para karşılığı özel muayene yapıyor. Aldıkları muayene ücreti çok yüksek. Bu nedenle hastalar hastane kapısından geri dönüyor. Diğer yandan Düzce'de kardiyoloji, dahiliye gibi birçok branşta uzman doktor sayısı yetersiz. Muayene ve tedavi süreleri çok uzuyor. Yaşlılar ve kalp hastaları mağdur oluyor. Acil hastalar yatak bulamıyor. Psikiyatri hastaları çareyi başka şehirlerde arıyor. Görüntüleme hizmetleri yetersiz. Ultrason ve tomografi gibi uzun kuyruklar var. Endoskopi, kolonoskopi gibi hizmetlerde personel ve cihaz eksikliği var. Bu nedenle tanı ve tedavi süreleri yavaş ilerliyor. Değerli arkadaşlar, Düzce Avrupa'da havası en kirli beş şehirden biri. İnsanlar üç yüz altmış beş gün zehir soluyor. Kanser ve solunum yolu hastalıklarında artış var. Ancak Düzce'de P E T görüntüleme ve radyoloji hizmeti yok.
Kanser hastaları çevre illere sevk ediliyor. İmkanı olan gidiyor. İmkanı olmayan kalıyor. Aileler perişan durumda. Değerli milletvekilleri, ilçelerimizde sorunlar bitmiyor. Çilimli İlçe Hastanesi'nde acil servis, çocuk hastalıkları ve dahiliye gibi temel branşlarda doktor ihtiyacı var. Çilimli halkı bu hizmetleri almak için şehir merkezine gitmek zorunda kalıyor. Gölyaka İlçe Hastanesi'nde dahiliye, ortopedi, göz ve kadın doğumunda doktor sayısı yetersiz. Hastalar diğer ilçelere yönlendiriliyor. Akçakoca Devlet Hastanesi'nde kardiyoloji, nöroloji ve psikiyatri bölümlerinde uzman doktor sayısı yetersiz. Göz ameliyatları için gereken cihazlar eksik. Sayın Bakan, Akçakoca halkı hastaneye gitmeye korkuyor. Çünkü mevcut hastane binası iki bin yedi deprem yönetmeliğine uygun değil. Yıkım kararı olmasına rağmen yıkılmıyor. Sağlık çalışanları ve hastalar risk altında. Akçakocalılar yeni devlet hastanesine bir an önce kavuşmak istiyor. Yığılca, Gümüşova, Cumayeri ilçe hastanelerimizin durumu da aynı. Genel cerrahi, çocuk dahiliye, kadın doğum ve ortopedi bölümlerinde uzman doktor sayısı yetersiz. Bu bütçede Düzceli yok. Bu bütçede Düzce'nin sorunlarına çözüm yok. Düzceli hemşehrilerim adına sağlık alanındaki ihtiyaçlarımızın karşılanmasını talep ediyorum. Teşekkür ediyorum.